Çirkin olan mı?
Ha, çirkin olan.
Ne oldu? İyi mi oldu böyle? Ben elimden geldiği kadar prensimi ön plana atmadan mevzuyu halletmeye çalıştım. Şahitsiniz. Bundan sonra umarım birinin dış görünüşüyle ilgili yorum yaparken biraz daha dikkatli olursun. Çünkü insanlar hassas olabiliyorlar.
Majesteleri, haddim değil ama acaba daha başka bir yolla mı uyarsak kendisini?
Giyotin gibi falan mı? Ben hiç sevmiyorum. Çok çabuk olup bitiyor, hiçbir şey anlamıyorum, zevk almıyorum. Bey amca var mı son bir diyeceğin?
Var majesteleri.
Hadi. Hadi dinleyelim diyecektim.
Efendim özür dilerim, siz elle şöyle yaptığınızda ben...
Yok, önemli değil. Herkes hata yapar. Ben böyle şeylere takılacak biri değilim.
Aa, majesteleri, hayır, hayır.
En sevmediğim şey acelecilik, biliyor musun?